Başla. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz diş doktoru gibi bir şey açıyoruz. İçinde tam 8 tane, şuradan göstereyim. 8 tane hamur var. Beyaz var. Şu da herhalde beyaz ya da gümüş rengi. Turuncu var.
Kırmızı.
Kırmızı var, mavi var, sarı var,
Sarı var.
Ama biz çok merak ediyoruz.
Gri var.
gri var. Bir tane daha beyaz var, bir tane daha beyaz var.
Erva açmak için çok merak ediyorum, biliyor musun?
Evet. Şu an
Şunlar da var sanırım, değil mi üstünde? Bunlar, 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 bunlar.
üstünde şunlar da var, şu da var. Şimdi hemen başlayalım, bekleyemeyelim.
Oy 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 oy. Evet, hadi bakalım açıyoruz.
Şuradan hemen açalım.
Vay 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 vay.
Wow! Vay vay.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şunlara bakar mısınız?
Arkadaşlar.
Bu neydi bu?
Bunları hani dişleri çıkartıyoruz ya.
Ayda böyle çekmek için mi?
Oo.
Vay.
Arkadaşlar.
İnanmam.
Arkadaşlar şırınga çıktı. Şırınga çıktı arkadaşlar.
Tabii ki de.
Diş. Diş kalıbı.
<laughs>
Diş kalıbı çıktı galiba.
Bakın arkadaşlar, bunu ben hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar şırınga. Bu ne bakalım? Bunun bir şeyi vardır.
Aa arkadaşlar, bu niye paketli acaba? Ana! Kulağına.
Aa. Ah. Hareket ediyor.
Arkadaşlar!
Şık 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 bakalım.
<laughs>
Bu herhalde dişleri böyle temizlemek için kullanıyorlar ya, ondan olabilir mi?
Şu. Şu.
Şu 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 şu.
Bak şurada. Bak gösteriyor.
Evet. Bunu böyle temizlemek için kullanıyorlar.
<laughs> Çok iyi arkadaşlar. İyi ki almışız.
Bitti mi
Ama
Evet, bu çok güzel.
her şey kutu?
sürprizler burada bitmedi.
Peki bütün
Wow! Burada gösteriyor.
temizlemek için galiba o da içini.
Bunu ben kendi dişimde de kullanıyorum.
Yok artık.
<laughs>
<laughs> Kendi dişine kullanmaz.
Aa, diş fırça tabii ki de. Bunu artık yırtalım ne olur ki.
Bunları böyle diziyoruz. Bütün malzemelerimizi diziyoruz önce.
Wow!
Çöpleri kaldırın oradan.
Çöpleri alıyoruz. Diş ipi. Bu diş ipi mi? Evet.
Kutuda başka bir şey kaldı mı?
Arkadaşlar bu arada benim de 4 tane dişim çıkıyor.
Diş fırçası.
Kesin bu adam.
Wow.
Ana doğru bildim.
O ne?
Adamın kafası.
Hayda, koca kafalıymış o da ya.
Arkadaşlar.
<laughs>
<coughs> Bak burada.
Ağzına bakın.
Bak burada anlatıyor.
Başka ne var?
Görüyor musun?
Başka kutunun içi bitti mi?
Görüyorum ama ben biliyorum. Wow.
Erva bu nasıl?
Arkadaşlar adam çıktı ya.
Ay, ha, bunlar iki tane takayım bunu.
Hayır hayır. Ha, tak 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 tak.
Takmayalım mı? Arkadaşlar bu böyle takılıyor.
Ana.
Görüyorsunuz.
Arkadaşlar. Ana bu kaç kilo ya bu? Ağırmış bayağı bu. Ana. Bu ne ya?
Arkadaşlar takmaya çalışıyoruz fakat takılmıyor.
Aa bu ne?
Hamur. Anladım. Anladım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hamurların güzelliğini görün. Hamurlar, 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 hamurlar.
Aa, hamurlar çok güzel Erva.
Benim bu arada arkadaşlar en sevdiğim hamurlardır. Bu kadar değil bunlar kesin. Wow, bir kutu daha var. Yes be. Arkadaşlar bu arada bakın şöyle.
Hadi arkadaşlar biraz hızlı olun ama bak paket açmayı beklerken çok zaman geçiriyorsunuz şu anda.
Şöyle. Bir de şöyle. Bir de şöyle var.
Evet. Aynı zamanda bunları toplamaya çalışıyoruz.
Bunu ben karavan. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs> Çok güzel ağız.
Ana. Bunun içine bakalım bakalım.
Hayır açmayın şimdi, dizin bütün her şeyi ya. Kutu boşaldı mı?
Bıyıklı amca. Bıyıklı amca.
Günaydın balıklar. <laughs> Hayır.
<laughs>
Çöplerin hepsini toplayın masadan, dizin güzelce masaya.
Evet. Hamurlarımızı diziyoruz. Hamurlarımız. Başka hamur var mı?
Başka hamur yok.
Ya çok hamur varmış ama ya.
Tam 8 tane. Güzel. Ya hayır.
Haydi arkadaşlar.
Haydi arkadaşlar acele ediyoruz.
Arkadaşlar.
Kutu bitti mi Erva?
Bitti.
Evet, kutunun içine şeyleri koyalım, çöpleri.
Arkadaşlar ben birazdan geliyorum. Hemen üstümü değiştirip geliyorum.
Arkadaşlar videoyu kapatalım ama bay bay ya.
Bay bay. O zaman arkadaşlar oyuncağımızı da başka bir gün
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda dişleri yaparken izletiriz.
izletiriz. Karavanda izletelim. Bence bunları da sen koy.
Karavanda da yapalım.
Evet.
Karavanda arkadaşın dişlerini yapacağız ve size izleteceğiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Takip etsinler mi?
Takip etmeyi unutmayınız ve like atmayı.
Tabii ki.